Mutlu günler değerli futbol severler. Ben Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda sevgili yorumcum Çağatay Kuş var. O da her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı. Mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Hocama dönüyorum, hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Stadyumda maça ilgi büyük. Düdük geldi ve mücadele başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Mendy. Pepe. Munier. Munier. Güzel sürüyor topu. Geriye oynamayı ve bir şut. İzin vermiyor file bekçisi. Traore uzaklaştırdı. Defans hattı topun geçmesine izin vermiyor.
İyi kapandılar orada. Güzel müdahaleydi.
İçeri doğru bıraktı.
Vur oğlum.
Bir kafa. Kafa vuruşundan sonuç çıkmıyor. Ryan Abit. Orada bir omuz müdahalesi, ikili mücadeleyi kaybetti, topu el değiştirdi. Onuachu. Müdahale zamanında. Kaan Kanak uzun oynuyor. Mendy. Topu kazandı. Denswil ileri uzattı topu. Ve Berat. Kaan. Öne doğru.
Sürüyor topu, güzel ilerliyor. Edin Visca. O noktada iyi sürükledi. Edin Visca. Çizgi içinde sert bir müdahale ve karar penaltı. Evet, penaltı kararı çıktı.
Bir de hakem itiraz ediyor. Orada hareketi yaparsan sonuçlarına katlanırsın arkadaş.
Trabzonspor penaltı kazanıyor. Önemli bir fırsat.
Evet, büyük bir şans.
Topu aldı, beyaz noktaya koydu. Müthiş gergin bir an. Mücadeledeki ilk gol geliyor. Skor 1-0. Güzel bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Gerçekten çok iyiydi.
Trabzonspor ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor 1-0 şimdi.
Evet, bu gol maçı daha da heyecanlı hale getirebilir.
Çok net hocam, çok net. Kesinlikle katılıyorum. Berat. Lobjanidze. Eren. Topla hareket halinde. İyi bir mücadele. Pepe. Edin Visca. O noktada iyi çekti topu. İkili bir koşu fakat savunma geçit vermedi. Önceden sezdi tehlikeyi, tam zamanında girdi araya. İleri uzattı. İleri oynama düşüncesi. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
Jankovic geçit vermedi orada. İleri oynadı. Pasını sola aktardı. Trezeguet. Pasını aktarmak için uygun pozisyon arıyor. Yerinde müdahale son anda.
Güzel müdahale.
Kaan. Vranyes. Kaan Kanak öne doğru uzatıyor.
Ruben Ribeiro savunma bloğunu kırmakta zorlanıyorlar. İyi karşıladı rakibini. Pepe. Şimdi Onuachu. Orta geldi. İyi yükseldi. Olmuyor. Sonuçsuz kalıyor. Pas sol kanada. Varga. Top önünde kaldı. Onuachu. Pepe. Maçta gol sessizliği sürerken sessizliği bozan gol gelmişti ve skor 1-0, maç devam ediyor. Onuachu. Bir müdahale geldi orada. Gözler hakemde ancak hakem devam diyor. Kaan. Şimdi pasını aktarıyor. İyi karşılıyor orada. Ve Varga. Şimdi Halil. Halil Dervişoğlu. İzin vermiyor file bekçisi. Ortada top kaybı yaptı. Çalan düdük ilk 45 dakikayı sona erdiriyor. Evet. Evet, ilk yarıda önemli pozisyonlar izledik ancak maçta tek gol var. Heyecanlı bir maç oluyor. İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz. Trabzonspor devreyi 1-0 önde tamamladı. Bakalım ikinci yarı bu avantajlarını koruyabilecekler mi? Bu arada hatırlatmakta fayda var. Bu mücadelenin tartışmalı pozisyonlarını, hakem hatalarını ve maç sonu röportajlarını Çağatay Kuş yükseldi, vurdu kafayı. Ve top ağlara gidiyor. Gol! Gol geldi. Gol oldu. Tribünler ayakta, tribünler coşkulu. Gol geldi değerli izleyiciler. Golle başladı ikinci yarı.
Arda, ikinci devre resmen rüzgar gibi başladı.
Müthiş tempolu girdik ikinci yarıya hocam.
Evet.
Zamanlaması yerinde, iyi bir yükseliş ve topa güzel bir vuruş sonucunda golü buluyor değerli izleyiciler. Hocam ne diyorsun gole?
Çok iyi özetledin Arda.
Hatayspor skora denge getiren, skora eşitleyen golü buldu.
Berat. İstediği noktaya gönderemiyor topu. Öne oynadı. İyi sürükledi orada. Gözler bir anda hakeme çevrildi. Hayır, çizgi dışında diyor hakem ve serbest vuruş kullanılacak. Hakem sarı kartı gösterdi. Ruben Ribeiro. Bir şans daha şimdi. Pas atacak arkadaşını aradı. Bir pas. Onuachu. Eren. Ryan Abit ikili mücadelede faul yapıyor o noktada ve karar serbest vuruş. Munier. Edin Visca. Ben topa müdahale ettim diyor ancak hakem aynı görüşte değil. Karar faul. Savunma oyuncuları hiç riske girmiyor ve topu uzaklaştırıyor. Güzel bir şut çıkacak mı oradan? Çerçeveyi bulmadı vuruşu. Ryan Abit ileri uzattı pasını. Ve şimdi bir kontra atak gelir mi? Ve Abit. Ryan Abit uzun oynadı, doldurdu. Uğurcan Çakır derinlemesine gönderiyor. Kaan. Şimdi pasını aktarıyor. Lobjanidze ileri uzun bir top. Kaleye doğru. Gol! Gol oluyor, gol! Hatayspor golü buluyor değerli izleyiciler. Bordo Beyazlıların golü geldi. İnanılmaz bir sevinç var tribünlerde. Hemen Bordo Bereliler ve Hatay Cadde taraftar grupları gözüme çarpıyor. İnanılmaz bir coşkuyla golü kutluyorlar. Hatay kafilesi, teknik ekip inanılmaz bir sevinç yaşıyor yedek kulübelerinde. Hatayspor'un golü geldi. Aradıkları golü buluyorlar. Muazzam bir geri dönüş hikayesi bu hocam.
Kesinlikle öyle abi. İsteyince oluyor.
Çok doğru söyledin hocam. Hocam gol hakkında düşüncelerin, evet kısaca.
Tek kelimeyle muhteşem sevgili Arda. Ne denilebilir ki?
Evet hocam, gerçekten de öyle.
Affetmiyor.
Affı yok. Evet değerli izleyiciler, maça dönüyoruz. Hatayspor üstünlüğü sağlıyor, öne geçiyor.
Ruben Ribeiro ileri uzattı. Daha iyi aktarabilirdi pası. Fırsatı kaçırdı.
Evet.
Fontas. Ve Nostraure. Halil Dervişoğlu. Hakem oyunun sürmesini istiyor, devam diyor. Berat Özdemir ileri doğru sokuluyor, topla birlikte süratli. Hata sürdürüyor. Fontes. Kaleye doğru. Top havaya gidiyor. Gol! Gol geliyor. Tribünler ayakta. Gol geldi. Top filelerle buluştu. Büyük coşku var. Çok iyi takip etti pozisyonu ve ayağına gelen fırsatı çok iyi değerlendirdi.
Müthiş bir gol.
Evet, heyecan sürüyor. Oyuncu değişikliği için işaret geldi şimdi.
Değişiklik şart tabii. Yorgunluğu her halinden okunuyor.
Evet hocam, oyundan düşmeler vardı. Bu anlamda doğru ve yerinde bir değişiklik desek yeridir. Sahada hem fiziksel hem de stratejik bir mücadele var diyebiliriz. Yapılan müdahale faul. Trabzonspor oyuncu değişikliği için hakemin işaretini bekliyordu. Evet, şimdi değişiklik gerçekleşiyor. Pepe. Şimdi kaleye vurdu. Kaçırıyor fırsatı. Kaan Kanak topu uzaklaştırdı. Şut şansı. Dışarıda top. Trabzonspor şimdi bir oyuncu değişikliği daha gerçekleştiriyor. Arda arda oyuncu değişiklikleri görüyoruz. Vranyes ve Lobjanidze. Sony. Lobjanidze çizgiye yakın. Şimdi bir orta şansı.
Fontas. Orsic. Şimdi çok süratli tehlikeli atak. Orsic. Şans arıyorlar. Ruben Ribeiro iyi alan daralttı. Kesti pası orada. Kale karşısında. Harcıyor fırsatı. Kaçıyor fırsat. Ve Varga. Varga uzak mesafeye doğru. Ruben Ribeiro. Öne doğru gönderiyor. Palette. Elate öne doğru uzatıyor. Mostraure. Vücudunu koyuyor orada. 4 dakikalık oynanmamış zaman işaret edildi. Yardımcının uyarısıyla orta hakem pozisyonu offside olarak değerlendiriyor.
Hakem vermeyecek gibiydi de yardımcı orada ısrarla bayrağını sallayınca verdi o da.
Denswil. Eren. Gol girişimlerini sürdürüyor. Zaman da gitgide daralıyor. Eren ve Berat. Kaleye vurdu. Ahmet Çörekçi. Gelişi güzel. Bu şutla birlikte son düdük geldi. Maç bitti. Evet, artık maçta sona geldik ve penaltı atışlarına geçiyoruz.